Selamlar, merhabalar herkese. Fransa serimizin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. En son koloni işleriyle meşguldük. Ee, buraları Amerika'ya doğru fethetmiştik Portekiz'den. Üstüne Portekiz'in ana karasını İspanya'ya yedirdik. Şimdi şöylece devam edelim. Aa, bu arada Religious War var. Şu isyanı bastıralım hemen. Bakalım Religious War'a ne olacak? Bir yerde daha isyan geliyor. Bakalım nerede? Bu arada partiküleristler neden burada çıktı abi? Şaka gibi. Çıktığı yere bak. Şurada bir tane daha. Şu korlar bitse de şuralar şey olsa. Koloniye geçse. Biri de şurada. Okey, güzel. Başka bu tarafta isyan kalmadı. Ben de şöyle git. Şu diğer şeyleri korlayalım. Şu Religious War çabuk bitse bari. Şuna bak, Avusturya kazanıyor Religious War'u. Şu ordular reinforcelansın. Şu şeyi yine çekelim. Güzel. Şimdi bizim son bir borcumuz kaldı. Hikaye ödemiş oluruz. Güzel şeyler de bitti. Hemen şunu ödeyelim.
Arkadaş, buradan buraya çekmeye devam mı etsek? Bu zaten başka gideceği bir yer yok bunun. Her türlü dokuz yüz seksen oraya gelecek. Biz buradan transferlesek Bordeaux'dan. Heh. Böyle daha iyi oldu gibi. O zaten oraya gelecek. Diplomat öldü. Yenileyelim hemen. Şimdi biz şunun on olmasını bekliyorduk. bin altı yüz on üç. üç yıla şura onlanmış olacak. Yine birileri fırladı değil mi? İsyan olarak. Du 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 du. Şimdi sen şöyle gel yine. Şu korlar da bitmek üzere. Savaş bitti galiba. Aynen bitmiş. doksan dokuz. Okey. Kolonimiz de geldi. Nouvelle Fran Flandre. Buralar. Buralar başka koloninin galiba. Evet. Mississippi. Buralar da sana dahil olması lazım. Buralar bitmemiş. Bunu abandonla abi, bizim ne işimiz var. Bura nerenin? Buraları niye almıyorsun? Hı. Al buraları da. Bu bana bir de şey vermiş olacak. Bunun trade'i direkt şeye gidiyor. English Channel'a.
Eh bunu da buradan. Bu Karayiplerin nodu aslında da. Değil mi öyle? Bizim bu trade'den şeyimiz yok. En iyisi biz şunu Chesapeake Bay'den alalım. Şunu bastır gitti. Bir işe yarar olmaz mı? Şimdi şunu bir arttırsak oldu. on olduk değil mi? Royal Musketeer'leri alalım. Güzel. Şimdi Les Invalides'i de alacağız. Çok güzel. Şimdi bu Crown Authority'yi çat çut boostlayacağız. Şöyle elli bire çekelim. Siz şuralara bir gidin. Sen niye Catholic Faith'in Defender'sın? S G. Of. E hadi tek tek git madem. Hala bitmedi şu savaş ya. Bitti sonunda galiba. Geri in babacım aşağı. İspanya'yı integrate'lemeye başlasam mı acaba? Bilemedim. O Ming bizi rival attı.
Papalık niye Naples'ta abi? Catholic Empire. Ee, evet, bize de bonus veriyor Catholic Empire. Şimdi Hollanda'ya geri gidemeyiz. Aslında şu yokken gitseydik çok iyiydi. Şey ne alemde? Ödedim mi borçlarını? Of, yine borca girmiş. Neden sürekli borca giriyor? Bu kadar gelire rağmen. Garip. Gerçekten garip. İyi, şu Commandant öldü. Ha, ikilik bir Commandant verdi. Commandant lütfen. Osmanlı ile Elay'ımı bozacağım birazdan. Osmanlı üzerine gideceğiz. Şimdi hatta şöyle bozalım abi çat diye. one October. Bizim çocukta isyan çıktı. Disiplin bekliyorduk. Hemen bir disiplin. üç olur. Bunu çat çut investlemeye gerek var mı? Alalım hadi şunları. Bana yeni bir otuz K ver.
Şimdi seni integrate'lersem yine yetmiş yıl. Ne integrate'lemeyeyim ben ya. Dur bakalım. dört yıl Osmanlı barışına. Expand Empire şu tarafa genişliyor baksana. Avusturya'da adam oldu. Ben senin anahtarını alırdım da. Bekle birazcık. Osmanlı'yı patlatalım ilk. Askerleri de şuraya çekelim de. Şimdi Sayın Osmanlı şuraların claim'ini alalım şöylece. bin yüz altmış şunun da borcu var. Osmanlı ile savaşacağız ya. Kasım bin altı yüz yirmi iki üç yıl hemen çat çat geçirelim. Bize daha ne lazım? Osmanlı'nın nevileri biraz daha güçlü olabilir. Kaleyi basmamız lazım. Donanmamız ondan daha iyi olmalı. Çok güzel.
Şimdi bize ne vereceksin? Osmanlı Savaşı için ya ilerisi için de bir defansif gideceğiz. Immortal bir ordu olacak. yüzde on beş boost'la. Gerçekten ölümsüz bir ordu. Hayvansı bir ordu. Kaldı iki yılımız. Ordumuz da hazır. Gemilerimiz de hazır. Toplanın bakalım. Bunlarla boğazı kapattım zaten. Apışıp kalır. yüz bir parçalık otuz bir heavy ship'li hayvansı bir şey. Bize Manpower Recovery Speed yapıştıracağız bir tane savaşta. Şunu da hemen moralde almaya çalışalım. Geldi geliyor. Osmanlı da Memlük'e dönmüş. Şu an deptini kapatalım da bunu da çağıralım savaşa. Al. Okey, şimdi hazırız. November bin altı yüz yirmi iki. Tabii ki Republic falan olmayacağız. Absolutizmi alalım. Absolutizm de açıldı da. Şimdi dursun bakalım şimdilik. üç aya savaştayız. Askerlerimizi çekelim şeye. altı. Sen de gel. yedi. iki yüz on K'lık büyük ordumuz birazdan İstanbul'u patlatmış olacak. Hemence gel bakalım.
O Crusade de aldık. Şunu da yapıştıralım. Aylık iki bin yedi yüz kırk bir. Sen de Osmanlı ordusunu, gemilerini Akdeniz'de avla bakalım. Sen de Zagreb'e geç. Okey, yerleriniz iyi. Temizlendi buralar. Şimdi akın akın şu arkayı toplamaya başlayacağız. Belgrad'da düştü. Hemen Korfu'ya ya da ilk şuraya alalım. Burayı topla, Konstantiniye'yi. Selanik'te gitti. Hemen şu tarafa. Güzel, sen de geç şöyle. Projede düştü. Birazdan İstanbul'da düşmüş olacak. Düştü. Hemen karşıya geçelim şöyle. Şurayı kapat. Orada dur artık.
Korfu da düştü. Akın akın içeri doğru ilerleyeceğiz. Şimdi Sayın Osmanlı, bana uzaklar lazım aslında. Çok agresif expansion yemeyelim. Güzel. Şöyle bir anlaşma yapılabilir. Ne oldu orada? Ha. E gel madem. Gel. Generalleri de alalım. Ben de şöyle gel. Güzel. Bitir kuşatmasını. Şurada düştü galiba. Hemen Trabzon'a. Sinop'ta düştü. Artık kaçmak zorunda. Zaten bitti savaş da. Şurayı da alalım.
Güzel. Böyle bir barış. Osmanlı'da belini kırmış olduk. Aslında bundan sonrası çatır çatır savaş da işte size nasıl Fransa başlangıcı yapılabilir, neler yapılır erken oyunda onu göstermek istedim sadece bu seride. Bu seriyi bitirip yeni güzel bir seriye daha farklı bir ülkeyle başlayalım isterseniz. Beğendiyseniz seriye abone olmayı unutmayın. Yeni serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.